Yeni güne uyandık. Önce şöyle güzelce bir kahvaltımızı yapalım. Ben biraz meyveyi çok seviyorum. Böyle papaya, mango, karpuz. Biraz şunlar Meksika usulü işler. İşte portakal suyu, kahve. Kahvaltıdan sonra delikanlıyı hazırlayıp kuzeye devam. Birazdan yola çıkacağız. Şimdi hedefimiz neresi? Meksika Birleşik Devletler sınırı Laredo. Ee, Victoria'dan Laredo'ya Monterrey'den geçeceğiz. Yaklaşık bir altı yüz kilometrelik yolumuz var. Yani sekiz saat en az yol sürer. Artık Birleşik Devletlere de yaklaşmış durumdayız. Hadi bakalım. Hazır mıyız gençler? Vay be. Teker teker her yeri bitiriyoruz ha. İyi. Aferin bize. Burası nasıldı? Ya bir on üzerinden yedi. yedi güzel ama. Yani pek bir sorun yok ama ne bileyim. O da biraz eski odalar falan da. Amerika tarafına yarın sabah geçmeyi planlıyorum. Çünkü gümrüğü falan erkenden hallederim. Bugün cumartesi, pazar günü de iyi olur gümrük. Sabah erken saatlerde. Haydi delikanlı. Haydi gidelim, buraları bize vermezler. Evet. Gençler, devam ediyoruz. Hava çok güzel. yirmi yedi derece. üç dört gün sonra buralar kırklara ulaşacakmış. kırk iki kırk üçe. Biz aslında Amerika'ya geçtiğimizde de San Ant- ilk San Antonio'ya gideceğiz. Orada bayağı sıcak. Texas yani. Genelde benzini gittiğim yerde park etmeden önce, yani otele ulaşmadan önce dolduruyorum ki sabah çıktığımda benzinle uğraşmayayım diye. Nihayet bir mola yerinde oturacak bir yer buldum ve kahve içebiliyorum ama dışarı dolmuş. Yani marketin içinde yine oturacak yer yok. Çok ilginç bir şey var. Meksika yollarında gidiş geliş şeritler, yani bir gidiş bir geliş ya, üçe çıkabiliyor. Üç araba aynı anda geçebiliyor. Şöyle oluyor. Sağ şeritteki adam emniyet şeridini ortalıyor. Soldan gelen de emniyet şeridini ortalıyor. Tu- tuhaf değil mi ya? Ve ortada bir arabalık yer oluyor. Hani ne tarafta araç varsa oradan geçebiliyor. Yalnız motosikletler için acayip tehlikeli. Yani ben bir ara solda normal şeridime gidiyorum. Bir baktım çıkmış geliyor bir tanesi. Hemen sağa kaçtım. Yani bilinci avantaj, yani en azından trafik akışı hızlanıyor. Yani iki şeritlik yol üç şerit hale geliyor. Herkes emniyet şeridini ortalayarak gidiyor. Özellikle ağır vasıtalar. İki şerit nasıl üçe dönüyor? Bakın bir tane örneğe gidiyor mesela aslında. Çünkü kamyon emniyet şeridiyle yolu ortalıyor.
Bakın adam yoldan gitmiyor. Yolu ortalayarak gidiyor. Özellikle karşıdan gelen de keza öyle. Yani aslında benim için bir geçiş alanı, bu bir avantaj. Şimdi normalde biz motosiklet kullanırken tercih ettiğimiz, yani tercih değil kullandığımız üç yol var konum aldığımız. Bunu üçe ayırıyoruz normal şartlarda. Bir yolun sol kısmı şeridimizin burası bir numara. Orta kısmı iki numara. En sağ kısmı üç numara. Buradayken ortada veyahut da so, hele de solda giderseniz acayip tehlikeli. Çünkü sollamış geliyor adam. Öyle biri ortalıyor diyor, ben de çıkıyorum diyor. Dolayısıyla ben de iki de tehlikeli. En güzeli üç. Gayet mantıklı oluyor. Çünkü diyorum ya, adeta kural olmuş bu. İnsanlar emniyet şeridini ve yolu ortalıyor. Bakın bu da ortalayarak geliyor. Böylece üç araba aynı anda. Mesela canlı bir örnek. Eğer ben buradan gitmeye kalkarsam şu abiyle <laughs> bir anda muhatap olabilirim. Selektör yaptı hatta bana. Ha bak gördünüz mü nasıl üstüme geliyor? <laughs> Bak abi geliyor yani. Hoppa. Yani o birden gidemezsin yani. Hatta emniyet şeridinden gitmek zorunlu gibi. Bakın o da emniyet şeridinden gidiyor. O arkadaşlar. Öyle. Meksika şaşırttın bizi yani. İşte. Yine de merak ettim, soracağım kredi kartı var. Bak burası bayağı modern bir yere benziyor. Ramirez kardeşimize. Ablacığım bir saniyenizi rica edeceğim. Do you accept credit cards? Ha, great. <laughs> Kartı da ellerini almak gibi bir hikayeler var. Abla kopyalama olur mu? Aa, pin de getiriyor. Ha, tamam. Hadi. Hadi gidelim. Ne, ne, ne kadar yolumuz varmış? İki buçuk saat yolumuz var. Dört buçukta oradayız. İyi. Gördüğünüz gibi Nuevo Laredo'ya geldik. Meksika ile Amerika arasındaki son şehir burası. Aslında Laredo Amerika kısmında da var. Yani Birleşik Devletler kısmında da var, Meksika kısmında da var. Ortadan ikiye bölünmüş. Buraya Nuevo Laredo, yani Yeni Laredo demişler. Amerika'da kalan kısmı ise direkt Laredo olarak geçiyor. Evet, hadi bakalım. Meksika'nın finaline geldik. Bugün burada kalacağız. Zaten akşam oldu. Yarın sabah gümrük hemen yanı başı zaten buranın sınırı yani. Böyle özellikle böyle yaptım ki sabah sınırı rahat rahat geçelim diye. Çünkü öyle veya böyle bayağı bir bekleme olacaktır. Bir sorunumuz daha var. <laughs> Yok, sorun değil gerçi, kurtardık.
Benzin sadece kırk beş kilometre gösteriyor şu anda. Yani kalacağımız yerde yirmi kilometre zaten ama benzin alalım ki yarın sabah onunla uğraşmayalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diyor ki Bienvenidos Nuevo Laredo. Capital Aduanera. Ha, Aduanera'nın başkentiymiş. Eyalet herhalde. Meksika'da otuz iki tane eyalet vardı diye hatırlıyorum. Hocam benzin istasyonu nerede var? Ya sürekli solda gösteriyor ya. Bir tane de sağda koyamadınız mı arkadaş? Hı, gördüm bir tane ileride sağda var. Evet, hadi bakalım bir benzinimizi alalım bakalım ne kadar alacak ve bize menzil ne gösterecek. Evet, nihayet yolda kalmadık. Birader biz geldik. Premium full. Yes, sıfırla bir göreyim. Sıfırla da tamam. Böylece Meksika'daki son petrolümüzü alıyoruz aslında. Latin Amerika'daki son petrol bu. Bundan sonra artık Birleşik Devletler ve Kanada var önümüzde sadece. İki tane ülke var ama <laughs> toplamda bir yirmi bin kilometresi rahat var. Bunların da kartları eline almak gibi bir huyları var niyeyse. altı yüz on dört bin iki yüz elli lira falan yapar aşağı yukarı. Gracias my friend. Kalacağımız yere gidelim. on iki kilometre on yedi dakika gösteriyor. Şimdi hadi bakalım şey ne kadar? Menzil ne gösterecek? Sen değil. Tank rezerv doldurduk. Kardeş merak etme. <laughs> Hala boşsam. beş yüz seksen, beş yüz doksan, oho, beş yüz doksan, altı yüz bile olmadı be. beş yüz doksan yedi. En fazla olsa olsa altı yüz olur. Yok. Rekorumuz neydi? yedi yüz kırk dokuz. yedi yüz kırk dokuzun olduğu yerde bu ne ki? altı yüz ne ki? Artık kalacağımız yere Nuevo Laredo'daki, yani Yeni Laredo'daki mekana yaklaştık. Burası Meksiko, Meksika'nın son kasabası, Amerika'ya geçiş öncesi. Evrim Ağacı diye bir YouTube kanalı var. Bilmem bilenler vardır eminim. Ben çok sevdiğim bir kanaldır. İnanılmaz güzel yayınlar yapar. Çağrı var orada. Onun bir programı vardı. O programda burada, buradan bahsediyordu. Hani coğrafya kaderdir diye bir söz var ya. Laredo'dan bahsediyordu. Yani Meksika tarafındaki yeni Laredo, bir de Amerika tarafındaki Birleşik Devletler tarafındaki Laredo. İkisinin arasındaki refah farkından. Sağda. Şurası galiba. Şu bina olması lazım. Adını bile hatırlamıyorum da. Evet, burası gösteriyor. Mayero. Abi park yeri biraz Sevimsiz mi? Yok değil. Gayet güzel. Baksana abi, daha olacak. Recep abi de buradadır diye tahmin ediyorum. Aha şurası tam bize göre değil mi? Meksika'daki son günümüze uyandık. Bugün Birleşik Devletlere geçiyoruz. Yani sınır geçeceğiz. Kaldığım yer gayet güzeldi vallahi. Bir on üzerinden bir sekizi var. Delikanlı da hemen şurada. Ee, bakalım Meksika'dan sınırdan çıkış, Birleşik Devletlere giriş nasıl olacak? Biraz heyecanlı olabilir. Sigortayı önceden yaptırdım. Allah'tan e, internet ortamında e, delikanlı için zorunlu mali mesuliyet sigortası yaptırdım. O konuda da okeyiz. Bir tek geçiş kaldı. Şimdi kahvaltı yapalım. Gelin bakalım kahvaltıda neler var. Hazırladım kahvaltıyı. Ben hazırlamadım. Arkadaşlar hazırlamış. Orada şöyle. İşte şöyle bir mango, meyve salatası, işte ne bileyim portakal suyu, kahve, tost ekmekleri, yumurta, pasta. Bir de burada adet şu, şunun arasında sıcak. Lavaş, bakın bu çok sıcak. Gayet güzel. Kahvaltımızı yapalım ve Teksas'a doğru yola çıkalım. Meksika'daki son günümüzden kaldığımız yerden kalkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Teksas'a. elli sekiz bin sekiz yüz altmış üç. Unutmayalım ki Meksika'yı ne zaman bitirdik, kaç kilometre hesaplarız. Sınır bakalım ne kadarlık bir mesafede. iki saat otuz yedi dakika diyor. Yani şu anda sab- sabah saat sekiz otuz sekiz. iki buçuk saat sonra oradayız diyor ama yani sınır geçişi hariç tabi. Yani San Antonio'ya gidiyoruz. Bugün pazar olmasının avantajları var tabi. Bakalım ne kadar etkileyecek. Yani hafta içi daha kalabalıktır sınır geçişleri doğal olarak. Ne alaka ya? Bunu ne alaka buraya soktun? Shortcut mı yaptırıyor? Anlamadım. Alto. Ha evet, şu köprünün olduğu yer az kaldı. Sola hareketli bir yer. Aha, güzelmiş burası.
Ne kadar Meksika param, pezom kaldı? Ya Türk lirası karşılığı iki yüz lira bile kalmadı o yüzden, ama belli olmaz, belki bir su mu alırız. Evet, Puente International, yani uluslararası geçiş kapısı gibi bir şey herhalde. dokuzdan önce geldik. Bakalım kaçta çıkabileceğiz. Şimdi burada önem, öncelikle bizim şeyi yaptırmamız lazım bir. Motosikletin e, depozitosu var. Yani geçici ithalat belgesi için Meksika beş yüz dolar civarında bir şey almıştı. Onu bir halletmemiz gerekecek de. Bakalım nasıl yapacağız. Burası ne kapısı abicim? Cancellation herhalde diyor ki geçici ithalat belgesi olan araçlar için diyor. Cancellation de permitos, yani iznin iptali. Okey. Biz de zaten o işi yapacağız. dört yüz seksen dolar falan almışlardı Meksika'ya girerken. Yani kredi kartını aldılar bu arada. Ee, dört yüz seksen dolar karşılığı peso mu çektiler ne hatırlamıyorum onda. yirmi altı derece. Tabii gittikçe ısınacak. Ya herkes geçti. Bak oraya girmedim. Oradaydım, buraya geldim. Bura durdu. <laughs> Vallahi bak herkes sağa geçiyor. Vallahi ben de mi geçsem ya? Ha yok neyse. Şimdi ben sağa geçince de burası ilerler zaten. <laughs> Ha burada tabii şey değil mi? Uyuşturucu uyuşturucu hikayeleri var. Kartel martel. Evet gençler, arayın bakalım ne bulacaksınız. Ne kadar çok vakit kaybettik ya. Ulan oğlum benim de çantamı açtım. This one? Just a minute please. I'm, I'm coming from Turkey.
Rusia.
Turkey, hi. Turkey, İstanbul. <laughs>
Putin.
No, no Putin. <laughs> Erdogan. Erdogan, you remember Erdogan, ha? Putin, Russia.
Ah, Russia, ah, Russia. Thank you for
Thank you. Okay, hadi bakalım. I will go directly to
the pay, the money, this over.
the money, money, deposit money. Ha, in this way. Okay. Gracias. Bye bye. Ha, gel dedi. Oh be, neyse bu biraz hızlı oldu bari. Ha, şey, para istiyorsun. Ha. Ha, okey okey. Para istiyor. Son defa da geçiş ödemesi yaptık. Dün bir ara bütün pesoları vereyim birine diyecektim. Traction control failure. Allah'ım sabirin ya. Ne diyorsun? Delikanlı sen hayırdır? <laughs> Front side light faulty. Oo. Delikanlı nazara mı geldin? Ne oldu?
Otobüs yolundan mı giriyorum ben? Bu ne abi? Vallahi Exclusive'dan geçiyoruz. Aa, nasıl lan? Ya bir, bir, bir halt ettik ama dur bakalım ne olacak. Baksana milletin kuyruğunu görüyor musun? E bu, e abi burası kapalı. Bana ya hayret bir şey ya. Ba, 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 otobüs geçişi burası abicim ya. İyi de niye beni o hattan soktunuz o zaman kardeşim ya? Ya hocam sen bana ne yaptın ya? <laughs> Otomatik mi açılıyor acaba kapılar ya? Açılmasa ne yapacağız? Ya var ya çok salakça bir şey oldu bu ya. Ha açılmadı. Ha açıldı, yok. İyi. Terste kaldım abi ben ya. Ya var mı böyle bir şey? Bakın ne ya ama ben ya yanlış mı gördüm? Göremedim mi ben orayı? Ne yaptım? States, United States. I go ha. Salida and Okay, gracias my friend. Tamam, Salida'dan çıktı geri gel dedi. <laughs> Allah senin alem var ya. Neyse, her şeye sıfırdan başlıyor. <laughs> Bari aynı yere gideyim de aynı adamlarla konuşayım bari. Şimdi tekrar doğru yola geldim. <laughs> Güvenlikteki polis baktı güldü. Sen niye geri geldin dedi. <laughs> Dedim böyle böyle. Yolu karıştırdım. <laughs> Sağdan git dedi, soldan gitme. Tövbe estağfurullah. Vallahi en azı şu gözüküyor. Şansımızı buradan deneyelim. Hadi bakalım. Bir de gereksiz bir on altı peso daha verdik. Neyse, Allah'tan bozuk paramız vardı. Hocam bu kuyruk bayağı uzun. Vallahi X-ray kontrolü varmış. Araç X-ray kontrolü nasıl oluyorsa. Nasıl olacak hocam burada? O çıkınca bana yol verecek. Eyvah. Hadi bakın şimdi. E, nasıl X-ray kontrolü yapıyor ben anlamadım. Ha şuradan yavaş geç diyor. Buradan kontrol yapıyor. Allah Allah. Vardır bunda da bir hikmet. Hocam yani bütün gümrüklerde farklı farklı yaşıyor ama bu en alengirlisi de burası ha. Ve bugün pazar, bu kalabalık var. Demek ki hafta içi olsa aman aman aman. sekiz otuz sekiz dokuz yirmi beş. Şu benim sazanlığım var bir on dakika. Geri döndüm ya. O on dakika sürdü. O, o kadar uzun sürmedi Allah'tan. Ee, bir saate yaklaştık. Hala Meksika'ya çıkabilmiş değiliz. Şu abinin gittiği yere ben gidiyorum şimdi. Önden arkadan kameralar. Ha. Şurada bekle diyor normalde. Ya yağmurda güneşte burada beklemek çok zor ya. Bir tane motosiklet gördüm. Arada aradan geçti gitti ama şey küçük motosiklet yani scooter tarzı bir şeydi. Ben aradan geçme imkanım zaten yoktu da. Bakalım bize ne diyecek şimdi. Hi, uh, what do you want from me? Documents. Okay. Yeah, okay. This is the Mexico.
That's fine. Thank you.
Yes, everything is okay. Passport and everything is okay. Gracias.
Abla dedi ki her şey okey mi diye. Thank you very much. Oh. Bir dakika, şurada durup bir soluklanmam lazım. Hadi ya, hadi ya, Amerika ne zormuş sana girmek. Aha da, aha da resmi olarak Amerika'dayız arkadaşlar. Şimdi bakın neler oldu neler içeride biliyor musunuz? Gördüğünüz gibi ne yazıyor orada? Welcome to Texas diyor değil mi? Texas'a geldik. Onun bir fotoğrafını çekeyim mi? sekiz otuz sekiz on bir elli. Ne kadar sürdü? üç saat bile değil değil mi? O anlamda çok iyi. Yalnız Meksika tarafı çok kolay geçti. Her şey çat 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 halloldu. Ama gördüğünüz bir yerleri karıştırdım falan filan ama neyse günün sonunda beni kenara aldılar arkadaşlar. Arabaları kontrol ettikleri bir yer var. Her arabayı falan neredeyse. Özellikle yeni giren yabancı plakalı falan. Her şeyi çıkarttılar motorda. Her şeyi tek tek. Hiç tamam okey. Ama güzel olan şu, gölge bir yerde oluyor bu operasyonlar ve hiç orada da bir sorun, sıkıntı yoktu. Her şeyi tek tek kontrol ettiler. Okey. Bu zaten Kolombiya'da da olmuştu. Kolombiya'daki daha detaylı. Ama bunlar da ilaç kutularına kadar bütün çantalar. Hatta Selen'in koltuğunu kaldırttılar. İki koltuğu da. Devam bizde. Ondan sonra montumun ceplerine kadar A'dan Z'ye her şey tek tek kontrol edildi. Hiç böyle bir şeyi pas geçirtmediler yani. Ee, yağmurlukların olduğu çantaları çıkarttılar. Ya motorun sağına soluna baktılar. Böyle böyle detaylı bir aramayı diyorum ya, Kolombiya benzerini yapmıştı. O kadar yani. Ama onlarda bir de köpek olayı vardı. <laughs> Bunlarda köpek yoktu. Yani milyon tane soru sordular. Fakat yetti mi? Sonra içeri aldılar beni. Bir iki görevli eşliğinde gayet böyle hatta e, eller belinde falan dediler ki sizin ve bizim güvenliğimiz için üst araması yaptılar. Detay detay her şeyi aradılar. <laughs> Yok çok da ileri gitmediler neyse ki, oturttular sorular falan. İngilizce olması çok avantajlı. Şimdi Meksika tarafı olsaydı ne yapacak? Gayet efendi ama e, e, çok şey nasıl söyleyeyim? Çok efendi davrandılar. Ama şeyi o kadar hissettiriyorlar ki eğer bir yanlış yaparsan var ya anında derdest ederler yani. O öyle yanında iki kişi böyle garanti koruma gibi duruyorlardı. Adam bakmış yabancı plakayla e, şeyden Meksika'dan biri giriyor ve A B D'ye ilk defa giriyor. Milyon tane de yerden geçmiş. Bunlar çok kıllanıyor. Orada tam üst araması o bu falan birkaç soruyla beraber geçiştiler. Sonra içeriye aldılar. Resmi yerlerine edildi. Oturttular orada. Oturttukları yerde bakın her bir e, kolçakta oturdukları sandalyenin kelepçeler vardı. Her birinde. Yani demek ki biraz sıkıntılı görse kelepçeyi takacaklar. Öyle bir şey yapmadılar. Burada oturun sadece. Ondan sonra bir e, kavruk abimiz geldi. Uzun boylu. Oradaki kızcağız işlemlerimi yaparken kendini tanıttı. Sizinle bir dedi interview yapacağız dedim. Tabii dedim, alışkınım, gel yapalım. <laughs> İçeriye bir odaya aldı. Bir tane de gözlemci geldi. Ya var ya o tam bir saatten fazla sürdü o interview.
Nerelere gittim, nereler yaptım, meslek hayatında ne yaptım, ne zaman işe başladım, sosyal medya hesaplarıma baktılar. Ondan sonra A'dan Z'ye bayağı gezmişsiniz falan. Şu içi Boots denen bir kız var ya. Yani Noreli. Mesela o Amerika'da bu sıralar şey için gelecekti. Ee, bir kitabının tanıtımı için gelecekti. Gelemiyor çünkü e, şey yaptılar. Girişini yasakladılar. Neden biliyor musunuz? Yemen'de dolaşıyor ya şu anda veya geçti bilmiyorum. Yemen ve benzeri Irak, Yemen ve benzeri gidenler abi direkt deport ediyor. Hiç almıyor. Bana şey sorusu bile sordu ya. Türkiye'nin merkezindesiniz gördüğüm kadarıyla. Güneydoğu'yla bir alakanız var mı dedi. Vay arkadaş ya. <laughs> Neyse. E, motor için de şey dediler. E, altı aya geçmeyecekseniz e, sıkıntı yok dediler. E, peki. <laughs> Geçici tel belgesi oluşturmadılar yani. Vallahi inşallah başıma bela olmaz. Ve de Birleşik Devletlere girdik. Yani inşallah, çünkü daha üç defa daha gideceğiz. iki defa daha gideceğiz. Şimdi Kanada'ya gideceğiz. Vancouver'a. Yani e, Amerika'nın batısından. Oradan bir Alaska'ya girişimiz olacak. Birinci giriş. Sonra tekrar Kanada, tekrar Amerika. E, iki girişimiz daha var ama bilmiyorum, Kanada'nın geleceğim için ve burada kontroller yapıldığı için herhalde daha rahat olur. Evet delikanlı. Macera dolu Amerika'ya hoş geldik. Nereye gidiyoruz? San Antonio'ya gidiyoruz. Ya üç saatlik yol. iki saat on altı dakikada gösteriyor hatta. Gayet iyi. Artık Amerika'dayız. Bundan sonra Kanada'ya kadar, Alaska'ya kadar gideceğiz. Ama önce nereye gideceğiz? Batıya gideceğiz. San Antonio'dan e, Amerika'nın, Birleşik Devletleri'nin güneyinden en batıya doğru Las Vegas'a, Los Angeles'a, oradan da San Francisco'ya çıkacağız. Oradan kuzeye. Ailenizin gezgini zor bir aşamayı daha atlattı. Hocam neyi kontrol edeceksiniz? Present your documents, present documents. K dokuz on üç restaurant. Ne dokümanı abi?
You have a, a visa with you?
Yes, of course I am. Abimiz de kontrolü yaptığına göre. Okay. Hep bir gracias diyesim geliyor niyeyse. Artık İngilizce konuşabiliriz abicim. Have a nice day. Thank you. Okay. Bu sadece bir pasaport kontrolüydü. Motosikletlere dikkat edin. There's a life riding on it. Yani üzerinde bir yaşam var diyor. Look twice for motorcycles. Onu da süren bir can var diyor. Vay be. Amerika. Aferin sana. Tabii ben burada böyle durdum ama. <laughs> Vallahi bunu görünce durdum ya. Sırf şunu çekmek için durdum. Nerede görmüştük en son? Bana bunu en son nerede gördüğümü yazan ilk kişiye Bir saniye. Buna benzer bir yazı gördüm. Nerede tam olarak? Ya aynı mantıkta, hani motosikletlere dikkat edin mantığında. O yazıya benzer bir yazıyı gördüğüm yeri söyleyen ilk kişiye İstanbul'a geldiğimde kahve ısmarlayacağım ve özel olarak ne merak ediyorsa onu anlatacağım. Avustralya, Güney Amerika, Kuzey Amerika. Yani Kuzey Amerika bittiğinde yapacağım bu işi. Hadi bakalım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Beni tanıyanları kabul etmiyorum. Beni tanımayanların verdiği ilk cevabı kabul edeceğim. Ailenizin gezginin elinden de bu geliyor. Ne yapalım? Vallahi sınırdan bu yana hiç mola vermedim yani. Direkt. Çünkü çantalar, mantalar hepsi çıktı, hepsi girdi. Yordular, bir onlar düzenlemem lazım. Dedim ne olacak? İki buçuk saatten bir şey olmaz. Abi one thousand feet diyor, e, half miles diyor. Hocam bana feet e, deme, metre de, mile deme, kilometre de. <laughs> Gelmişiz zaten ha, ileride sağda. Tabii gayet normal buradaki ölçekler ama ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Sen Laredo Street, ha doğru, kalacağımız yer oraydı. Sağda ileride. Haydi bakalım. Hava otuz bir derece. Bir ara Meksika'da kırk üç gördük ya. O neydi öyle ya? Aa, mahvetmişti beni. Bugün hava fena değildi sabah aslında. O kadar sıcak değildi. Bir de yollarda sağ olsunlar o gümrük kontrolleri olan yerler hep gölgeydi. Ne bileyim içeride sorgu odası. Ya hakikaten sorguya çektiler adamlar beni lan. Vay arkadaş. Burası mı? Aa, evet burası. Best Western Alamo Suites. Hocam sizin girişiniz neresi? Şurası. Of, evet. Amerika'daki ilk stopumuz. Evet. Amerika Birleşik Devletleri'nde konaklayacağımız ilk yere geldik. San Antonio'dayız. Şöyle. Güzel. Kalacağımız yer gayet güzel. Şık. Ee, yani aslında beklediğimden çok daha kolay geçti. Yani zorlanmadım en azından. Meksika çıkışı çok kolaydı. Yani hem e, şeyin delikanlının geçici ithalat belgesini iptali, hem gümrük çıkışı falan gayet rahattı. Ama Amerika giriş gerçekten çok zordu. Kuyruk o kadar fazla beklemedim de yani her şeyi aradılar. Motosikletteki her şeyi aradılar. Ee, şimdi burada bir gün kalıp e, artık batıya doğru devam etmeye niyetliyim. Ee, yarın gideceğim yere karar vereceğim. Ee, bu videonun içerisinde bir soru sordum. O soruyu cevaplayan takipçilerimden birisiyle oturup kahve içeceğiz, sohbet edeceğiz İstanbul'a geldiğimde. Beni tanımayan takipçilerimden birisi yalnız. Onu da söylemiş olayım. Evet, artık Birleşik Devletler'deyiz. Texas eyaletindeyiz. Birkaç gün bu eyalette kalırız herhalde. Batıya doğru devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.